Merhaba sevgili arkadaşlar. Minicik bir kariyer açılımı ile geldim. Şimdi ben sizler için çok minik bir açılım olduğu için kartları önceden seçtim. Burada kırmızı ve mavi kalemimiz var. Her biri için 3 kart seçtim. Kariyerimizde şanslı bir dönemde miyiz? Ona bakacağız sizler için. Şans kurabiyelerimizi de gördüğünüz gibi burada. Onlardan da seçeceğim sizin önünüzde. Şimdi hemen minicik bir açılım olduğu için ilk olarak sol taraftan başlıyorum kırmızı kalemle. Azize ile açıldı kırmızı kalemi seçen arkadaşlar. O bir değnek dörtlümüz ve bir kupa onumuz var. Çok güzel. <laughs> Eğer bunu kariyer için seçtiyseniz daha çok aşka meyleden kartlar gelmiş ama bir kere kariyerinizde biraz daha içe kapanık, daha sessiz olduğunuz, kendinizi çok ele vermek istemediğiniz, çok göstermek istemediğiniz bir dönemdeyseniz, uzun zamandır beklemedeysiniz. Ben hakkımı artık alayım, yani emeklerimin karşılığını alayım dediğiniz noktada bir kere daha iyi bir konuma yükselmek için ya da bulunduğunuz yerdeki konumunuzu yükseltmek, zam almak, terfi almak, işte prim almak gibi iş durumunuza göre düşünün. Bu şekilde bir döneme gireceksiniz. Her şeyin sağlamlaştığı bir dönem. Yani hani mesela geçici olarak o iş yerine girmişsinizdir. Hadi demişsinizdir başka daha iyi bir iş bulana kadar burada idare ederim diye. Bir bakmışsınız ki o iş yeri sizin için her şey olmuş. İşinizi çok sevmeye başlamışsınız ve kalıcı bir noktaya yükselmişsiniz. Sağlamlaşmışsınız artık. Ve tamamlanma, gerçek bir mutluluk ve doyum duygusu hissettiğiniz. Belki işle birlikte, bu işle birlikte hem işinizde yükselirken kariyerinizde şanslı bir dönem, aynı zamanda özel hayatınızda bu işle birlikte kademeli olarak yükselmiş ve güzelleşmiş olabilir. Dediğim gibi terfi olabilir, kutlama olabilir. O iş yeri vasıtasıyla, iş vasıtasıyla birisiyle tanışmışsınızdır. O sizin hayatınızda çok önemli bir noktaya gelmiştir. Burada gerçekten yükselen, uzun zamandır sessiz bir şekilde hakkının verilmesini bekleyen ya da emeklerinin karşılığını görülmesini bekleyen, benim de konumum yükselsin, ben bunu hak ettim diyenler için bir yükseliş mesajları görüyorum bu destede. Sizin için bir şans kurabiyesi seçeceğim. Bakalım ne çıkacak. Evet. Açtım. Mesajınızı okuyorum. Aa, aşk sana göz kırpıyor, işaretleri daha iyi değerlendir diyor. Evet, zaten kupa onlusu kartı çıktı burada. <laughs> İşaretlere dikkat edin arkadaşlar. Aşk size göz kırpıyormuş. Yani hem kariyer hem aşkta 10 numarasınız, yani harikasınız. <laughs> Şimdi bakalım. Diğer destemiz için de şunu şöyle kenara alacağım.
Diğer desteği de hemen bakalım. O diğer destemiz İmparator'la başladı. Büyücü kartı. İmparatoriçe arkadaşlar. <laughs> Yani İmparator ve İmparatoriçenin ortasında bir de büyücü var. Kariyerde muhteşem bir dönem. Bir kere kariyerde size destek olacak çok güçlü konumda bir eril enerji var. Ve aynı zamanda bir dişil enerji var. Ya da o eril enerji vasıtasıyla yeni bir işe başladıysanız orada bir kere gerçekten bütün potansiyelinizi kullanıyorsunuz. Yani her şeyi elde ediyorsunuz o iş yerinde. Bütün veriminizi. Yani yaratıcılığınızı kullanıyorsunuz, mantığınızı, plan program yapma becerinizi, organizasyon, girişim becerinizi kullanıyorsunuz. Burada iletişim becerinizi kullanıyorsunuz. Her şeyin elde ettiğiniz bir dönemdesiniz bu iş yerinde. Evet, benim minnoş da geldi. Herhalde ikinci desteği. Şans kurabiyelerini merak ettiği için kendisi geldi. Çekil bakayım oradan. Çekil oradan. Hı. Ha, orada karıştır. Tamam, orada bak. Heh. Hadi git. İmparatoriçe bir kere siz imparatoriçe noktasına yükselecek olabilirsiniz bu iş yerinde. Yani gerçekten güçlü bir konuma yükseleceksiniz. Eğer siz bir dişil enerjiyseniz tabii ki imparatoriçeyi kendiniz olarak alabilirsiniz. Eğer siz bir eril enerjiyseniz belki de bu noktada bu başlangıç artık kariyerinizin imparator olduğu dönemine başlayacaksınız. Öncesinde gerçekten çok emek verenler için bir kere bütün potansiyellerini kullanacağı, harikulade belki kendi işini kurma ya da girdiğiniz işte mesela bir ortaklıksa, ortaklık ya da şirkette bir hisse sahibi olma, ne bileyim ortak olma gibi hani yükselen bir konum. Mutlaka kendi potansiyelinizin en iyisini, en yükseğini kullandığınız bir noktaya geleceğiniz şanslı bir evre olacak kariyerde. Ve dediğim gibi bu kariyer vasıtasıyla kendi hayatınızın imparatoru ya da imparatoriçesi olma noktasına erişecek olabilirsiniz. Şimdi bir de şans kurabiyesini sizin için alacağım. İkinci deste için. Bir bakalım size ne çıkacak. Evet. İkinci deste size diyor ki bazı insanlar yağmuru hisseder, bazıları ise sadece ıslanır. Sen hissedenlerdensin. Oo. <laughs> Yağmur nedir arkadaşlar? Yağmur bolluk, berekettir. Bütün bereketi siz alıyorsunuz. Yani önümüzdeki dönemde kariyer için harika bir dönem sizi bekliyor. Bütün bolluk bereketin sahibi siz oluyorsunuz. Evet, burada da harikulade geldi. Hem kırmızı hem mavi için kariyer için çok güzel bir dönem. Kartların bu şekilde güzel gelmesi beni de mutlu etti açıkçası. Umarım kısa ama sizin için keyifli bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımı aşk açılımı olarak planlıyorum. Takip etmeye ve yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.